Yüzyıllardır insanlığı izledim. Bir zamanlar insanları neredeyse dünyadan temizlemek üzereydim. Onlar hiçbir işe yaramayan, kendi türü ve diğer bütün türlere kin güden ve her türlü günah üzerlerine kuşanan pislik parçaları. Bu dünya üzerinde yaşamı hak etmeyen tek canlı türü insanlardır. Ve ben bir zamanlar onlara acımakla hayatımın en büyük yanlışını yaptım. Onlar irade ve zeka bahşedilmesi gereken en son canlılardır. Tanrı nasıl olur da böylesi varlıklara irade ve zeka bahşeder? Onlar kendilerine bahşedilmiş armağanları heba ettiler. Onlara bu armağanı veren Tanrı'yı bile unutup yerine kendi uydurduklarını koydular. Ancak böylesi iğrençlikte bir varlık kendisine verilmiş yetenekleri bu kadar aptalca kullanabilir. Peki ya ben? Ben öyle miyim? Yüzyıllardır yalnızım. Türümün tek örneği olan ben, bana bahşedilenleri her zaman akıllıca kullandım. Bir zamanlar insanları katlederken aldığım bir karar haricinde hiçbir şeyden pişman olmadım. Onları rahat bırakma kararı bugüne kadar verdiğim en saçma karardı. Dünyanın başına bela olmuş bu sefil yaratıkları dünyadan temizlemek benim görevimdir. Hepsini öldürene kadar durmayacağım. Bir zamanlar ben köklerini kuruturken önümde yalvarışlarını hatırlıyorum. Bana tanrıymışım gibi dua ettiklerini ve merhamet dilendiklerini hatırlıyorum. Bağışlanmak için her şeyi yapacaklarına yemin ettiklerini hatırlıyorum. Bir zamanlar korkularından dolayı beni öven şarkılar yazan bu cüzzamlı varlıklar artık adımı duyduklarında küfrediyorlar. Ey seni sefil mahluk, ne çabuk unuttun vahşi kıyametini. Artık asla merhamet göstermeyeceğim. Her birini kendi kanında boğacağım. Ülkelerini kandan seller basacak. Uydurdukları tanrıları onlara yardım edemeyecek. Bütün öfkem ve gazabımla siz sefil ruhların üzerine geliyorum. Kaçın, saklanın.